Günaydın, günaydın. Müthiş bir sabahın körü, hangi körü? Pazar gününden selamlar, saatler yedi kırk dördü gösteriyor. Hocam Allah aşkına git yat ya, sabah sabah pazar pazar derdin nedir? Demeyin kardeşlerim. Kalkın yürüyün, bir şeyler yapın ya. Hava güzel bak, bugün biraz soğuk ve rüzgarlı ama güzel. Çünkü yaz gelince bugünleri arayacağız değil mi? Ramazan da geliyor. Eski takipçilerimiz bilirler, Ramazan videolarımız vardı. Yürüyorduk zaman geçsin diye. Normalde şu an e, videoları kısa tutmaya çalışıyorum. on dakika, on beş dakika, yirmi dakika falan. Ama o zaman e, saldık ucunu. Ya zaten işimiz de yok. Vakit de geçsin diye bir saatlik falan videolar yapıyorduk. Bayağı da hoşunuza gidiyordu dostlar. Bakalım bu Ramazan'da ne yapacağız? Öyle bir enerjimiz olacak mı? E, videolar uzayacak mı? Görürüz artık duruma göre. Havalar e, çok sıcak olmadığı sürece açlık çok yormuyor tabii ya. İnsan biraz tempoyu düşürerek o süreci idare edebiliyor. Hadi bakalım hemen bir uygulamalarımıza bakalım. Stepn'de ortalık çok karışık dostlar. Bana da e, biz de videolarda yaptık. Sizlerden çok soru da geldi. Sorularınızın cevabı niteliğinde genel videolarda yaptık. Ee, şimdi G S T'nin pump'ıyla eskiden meşhurdu. Eskiler bilir. Ee, böyle zaman zaman pump'lar yaptırırdı. Şimdi son bu yaşanan pump'la kazançlar bayağı güzel oldu. Şimdi ben mesela üç yüz G S T kazanıyorum. Günlük şurada gördüğünüz gibi üç yüz limitimiz var. Ben de iki yüz yirmi dokuz kazanmışım şu ana kadar. Saat on altıda yenilenecek ya. Saat onda bir daha enerjim gelecek. Onu da yürüdüğüm zaman üç yüze dayanıyor, tamam. üç yüz G S T hemen bakalım. Stepn'e bugün birazcık bir zaman ayıralım. Çünkü çok soru var. Bakın ne yapıyor? yedi. O videoyu yaptığımız zaman da altmış yedi, yedi falandı neyse. üç yüz çarpı yedi ne yapıyor? yirmi bir. Hatta şey yirmi iki falan bunda tamir bedelim var. yirmi iki G S T. seksen üç, iki yüz seksen de tamam. otuz desen yirmi bir, on yedi, on sekiz dolar civarı bir kazancımız var burada günlük. Şimdi geçen bir şey demiştim, hani ayrı bir telefon kurmak, sistem beni uğraştıracak falan, hiç rahatımı bozmayayım demiştim. Sonra dedim ki ey postmodern, bu güzel bir fırsattır. Birazcık rahatın bozulsa da bir şey olmaz. Aslında rahatını bozmak derken çok da bir şey yapmıyorsun aslında ayrı bir telefonla. Ona da sistemleri kurup yürüyorsun. İşte alım yapman lazım ya da transfer etmen lazım falan. Neyse o sisteme geri döndüm. Şu an bir telefon daha var ve yine G S T kazandığım, yine aynı bunun gibi kazandığım bir sistem var. Ee, hem G, hem Stepn'de hem az sonra göstereceğim Superwalk'ta da ikisinde de bunda kazandığım gibi aynı bir sistem daha oluşturdum. Yani bu kazandıklarımın ikişer katını kazanıyorum diye düşünebilirsin. E, on sekiz desen otuz altı, on sekiz de oradan gelecek. Superwalk'ta da bir hesap yaparız. Onun hesabı biraz daha karışık. E, kırk, kırk beş, elli civarı gelecek yani günlük. Fena bir rakam olmadığı için e, yapılabilir belki. Tabii şimdi şunu düşünebilirsiniz. Yeni giren arkadaşların özellikle sorusu var. Ona biraz değinmek istiyorum. Yani işte iki sistem kurmak ya da yeniden sıfırdan gir-, girmek bir sistemde olsa. E, ayakkabılar pahalandı. Gemler arttı. Tabii G S T artınca hepsi arttı. E, bizim kazanç videoları falan hep sizi uyarıyorum. Zaten de söylüyorum. Dostlar, e, değişkendir.
Kazançlar düşebilir. Biz ucuzken aldık. Daha böyle yükselmeye başlarken aldık. Yeni sistemler kurduk falan. Biz eskiden beri içindeyiz. Maliyetimiz bizim yok denecek kadar az. O yüzden bizi her türlü kurtarır. Ama yeni girecekseniz risk var yani. Yarın G S T mesela hesap yaptım. Bugün bir sistem kurdun. üç dört ayda amorti ediyorsun diyelim. Ki normaldir üç dört ay. Daha erken de belki olabilir. Yarın G S T fiyatı yarıya düşse e senin üç dört ayın altı yedi aya çıkar. Bu risk var, tamam mı? Bu riski göze alıyorsanız olur. G M T de yavaş yavaş harekete başladı. Bakın otuz yediye çıkmış. Hatta onunla ilgili bir tweet atmıştım. Az sonra gösteririm. Şaka oldu birazcık. Ee, şimdi G M T'ye geçersin. Bu sefer mesela G S T'ye geçersin, G M T yükselir. G M T'ye geçersin, G S T yükselebilir. Mesela G M T'de e, Rainbow Plus getirirler. Başka bir şartlar getirirler. E, tam böyle kazanıyorken kazançlar düşer. Yani sonsuza kadar kazanamayacağınız ve sürekli çok kazanamayacağınız kafanızın bir yerinde durursa o riski göze alırsanız ona göre yatırım yaparsınız. Ee, baştan sona e, bir hesap yaptığımız, şuradan göstereyim size. Bakın şu aylık on sekiz bin lira kazanç, işte o benim ayakkabımın hesabı. Böyle bir ayakkabı almak için de nelere dikkat edilir? G S T kazandıran bir ayakkabının seçimi. G M T de çok farklı değil. Bu sefer sadece efficiency yerine konforta odaklanıyorsun. Ve ayakkabın otuz level olacak. Bu kadar basit. Tamam. Bunlara bir bakarsınız. Kafanıza yatarsa yatırım yaparsınız. Bunları yapmışken Stepn'i zaten yürüyoruz. SuperWalk uygulamamız da var. Ee, şimdi tabii Stepn'de kazanlar, kazançlar çok olunca dikkatler oraya kayması normaldir ama dostlar bazen işler kötü gider, kazançlar düşer. Bu SuperWalk da güzel bir uygulama. Ee, çok etkinliği de olan bir uygulama. Güzel ekip de güzel çalışıyor. Belli olmaz, burada da bir yükseliş gelebilir. Diğer tarafta düşüş gelebilir. Zaten yürüyorsunuz. Buna da girmenizi tavsiye ederim. Ayakkabı fiyatları on altı, on yedi, on sekiz dolarlarda gelip gidiyor. Tabii çok detay var. Birçok video yaptık. Hepsini izlemeden ya da ne bileyim genel bir fikir sahibi olmadan yatırım yapmayın. Hem SuperWalk hem Stepn için genel bir şey söyleyeyim. Şu yanlışı genelde yapıyorsunuz. Abi on bin dolarım var. Nasıl bir sistem kurayım? Hepsini harcamak. Hepsini harcamaya odaklanmayın dostlar. Öncelikle sistemi bir öğrenmeye odaklanın. Mesela Stepn ve Superwalk'a giriyorsan birer tane ayakkabı al en ucuzundan. Yürü, gör, öğren, yükseltmeyi gör, diğer nadirlikleri gör, market fiyatlarını incele ve sonra yatırımlarını yap. Bunu hep söylüyorum ama hep aynı soru geldiği için ben de hep aynı cevabı vermek zorundayım. Ha ben diyebilirim on bin dolar şunu al, bunu al falan. Ama bir süre sonra fiyatlar çok düşerse, yanlış bir yerden girdiysen çok pişman olursun ve telafi, amorti süren çok uzar. O yüzden kendiniz sistemleri yapacaksınız. Benden direkt böyle bir nokta atışı şey istiyorsunuz. Şu ayakkabıyı al, şu gemi tak falan dememi bekliyorsunuz. Ben öyle bir riske giremem sizin için. Onu herkes riskini kendi alacak, tamam mı?
Ben size yöntemleri gösteriyorum. Siz o yönteme göre, herkes kendi bütçesine göre mesela o videoyu izleyen kişiler ayarlayacak. Çünkü ayakkabı alacaksın, gem alacaksın, enerji sağlayacaksın. İşte Superwalk'a girdiysen belki enerji booster kullanacaksın. Ne bileyim, e, epic alacaksın, e, ana ayakkabı alacaksın, bilmem ne falan, bir sürü sistem şeyleri var, tamam mı? Detaylar ve yöntemler var. Herkese göre bu farklıdır. Herkes onun kararını kendi verecek. Bunu da vermek için biraz öğrenmeniz lazım. Videolar izleyin, araştırın. E, sorulara da mümkün olunca cevap vermeye çalışıyorum. E, Superwalk'ta böyle bir sistemimiz diğer ayakkabımızda da var. Çok enerji. Bu enerji beni aşıyor biraz. Ama bu e, bir etkinliği de vardı. Alım satım hacim etkinliği. Onunla da birazcık katılabilmek amacıyla aldıklarım oldu, sattıklarım oldu, teklif vererek aldıklarım oldu. O etkinliği izlemediyseniz güzel bir etkinlik. E, ona da bir göz atabilirsiniz. Superwalk'ta da e, aslında Superwalk'u ben daha çok seviyorum. Tamam, Stepn şu an güzel kazandırıyor. Bir hype, böyle bir hmm, pampa girdi falan filan ama e, Superwalk mesela Stepn'de H P yıpranması vardır. Tamir etmek sadece yetmez, bir de H P tamiri yapmak gerekir. Stepn'de işler çok değişebilir. Birden ortalık karışabilir. Yeni bir kural gelir. Kazançlar değişir. Bir şeyler olur falan. Superwalk daha böyle stabil. E, alırsın. Bugün tamir edip akşam satabilirsin mesela. Tabi Stepn'de de yaparsın da biraz daha masraflı olur o H P tamiri de yapacağın için. Ee, burada çok fazla detay yok Superwalk'ta. Yani bir ayakkabı alan kişi hemen yürüyerek başlayabilir. Ee, Stepn'deki gibi işte soketi olsun, takayım, işte kutu düşsün, bilmem ne falan muhabbetleri yok. Ama tabii ki çok detaylı bir uygulama. Kendi çapında detayları var. Ama e, bir ayakkabı alıp hemen başlayan adam zarar etmez yani, onu söyleyeyim. Bakarsanız burada da bunun tokeni de e, artık böyle altmışlar civarı sabitlendi. Biraz düşüş gelmişti oraya doğru. Ama düşüşle beraber ayakkabı fiyatları da düştüğü için yeni giren bir kullanıcı için aslında daha da uygun bir şey yani. Ta yukarıdan girip elin içeride kalmadıysan yeni gelen adam on altı on yedi dolar alabiliyor. Eskiden elli dolar alıyordu. E kazancı da ona göreydi. Amorti süresi değişmedi yani, öyle söyleyebiliriz. Ee, ekip güzel ilgileniyor. Biz de ambasadoruyuz. Ayakkabılar da verdik. Etkinlikler de yapmayı planlıyoruz. Aşağıda benim açıklamalarda davet kodum var. Uygulamayı indirip kodumuzu girin. Çekilişlere, etkinliklere hazır olun. Bazen hiç ayakkabısı olmayan, hiç yatırımı olmayan kişiler için de etkinlikler var. Onları ben size hep Telegram'dan, Twitter'dan anlatıyorum dostlar. Ne kadar yürümüşüz? Vay, bir nokta yedi, bir saat yedi dakika. Güzel, daha da on enerjimiz var. Çarpı beş desen elli dakika daha. Kim yürüyecek kardeşim? iki saat yürüyeceğiz mi? Bakalım. Bir iki parça yapsan, iki üç parça yapsan olur. Buradan da ne kadar kazanmışız? yüz. İşte on üçte yüz kazandıysak hadi iki yüz desen. Ee, bunu saat on sekizde Walk'a dönüştürüyor. Hadi yarısı desen yüz. Hadi yirmi otuzda şeye gitse altmış yetmiş Walk kazanırsın. altı ile çarpsan dört beş dolar diyelim. Daha az belki. Ee, ben biraz e, kazancı az gibi hesapladım. Benim hesaplarıma göre beş dolar civarı kazanılır buradan.
Ee, burada tabii ayakkabınız, ana ayakkabınız önemli. Bizim mesela şu Epic ayakkabımız var. Rare de fena değildir. Ee, bütçen yoksa Common da olabilir. Ee, seviye yükseltmeler var. Çok detay var yani. Bunları da anlattık yani. Onları videoları bir izlerseniz oynatma listesinden kafanızda soru işareti kalmayacaktır. Neyse, biraz rüzgar var. Ee, gürültü patırtı da var gibi, yoldan geliyordur büyük ihtimalle. Ben hemen e, videoyu toparlayayım. SuperWalk böyle. Stepn'den bahsettik. Walken'dan e, fiyatlara bir baktım. Fiyatlar biraz düşmüş gibi. yedi yüz Walken'lara falan gidiyor. Birkaç gündür böyle birazcık boşladığımı söyleyebilirim. Çünkü Stepn ve Superwalk'ta çok etkinlik, aktivite, pumplar, mamplar vardı. O yüzden çok odaklanamadım. Rankım yediye düşmüş. Burada zaten yirmi bin Walken'ımız var. Walken'ın fiyatı biraz yükselse bizi kurtarır. Birçok elemanımız da var. Onları da satışa koyacağım ama dediğim gibi biraz ortalık sakinleşsin. Elimizdekileri bir görelim falan. Sonra karar veririz. Tamam mı? Walken da böyle. Çık ulan hayatımızdan diyoruz. Başka piyasalara bakalım. Piyasalar önemli. Piyasalar çok iyi gidiyor dostlar. Hatta e, G M T ile ilgili bir tweet atmıştım. Onu bir göstereyim size. Gerçekten de e, gerçekleşirse iki tane ayakkabı ödülü verecektik. Bakalım gerçekleşmiş mi? E, ne demişiz? G M T şu hattı kırarsa <laughs> trend, küçük bir trend, çok büyük bir trend değil ama o trende dokunursa ne olması lazım? Yani yetmişe falan çıkarsa diye attım. E, çok mesafe var diye düşünmeyin dostlar. İki tane mumla bazen halleder. Tabii e, totem yapalım falan diye işin birazcık şakasıydı o. Şimdi şuradan bir bakalım grafiğimizde durum ne? Şuraya çıkarsa demişiz, oraya yaklaşmamış. Kaçlarda? otuz yedi. Ama biz attığımızda otuz dörtmüş. Oradan alsak bile kârdaydık ki biz daha da ucuzdan almış olduk. Neyse dostlar, böyle ara ara totemlerde yaparız. Gerçekleşirse de gerçekleşmezse de ilerleyen zamanlarda Superwalk'tan çekilişler, ayakkabılar da vereceğiz. Tamam. G M T otuz yedi dedik. Clay yirmi sekizlerde, Walken altmış altı, G S T yetmiş ikilerde. G S T iyi dayandı. Genelde böyle pumplardan sonra çok yine başladığı noktalara falan düşerdi ama oraya kadar inmedi. Güzel. Grant, şöyle bir yönümü değiştireyim. Grant'ımız e, Superwalk'un tokeni. Geçenlerde yakın falan oldu. Şu an oyun içinde çok aktif kullanılmasa da belli olmaz. İleride belki de e, oyun içerisinde direkt alım satımlarda da kullanılabilir, bilmiyoruz. Bitcoin altmış dokuzlarda, Solana'mız yüz kırk yedi. Hepsine bakmaya gerek var mı? Ethereum dört bine gelmiş. B N B beş yüze yaklaşmış. Shib'imiz otuz beş. Doge'miz on yedi. Doge de bayağı yükseldi. Arbitrum iki nokta altı. Sterlin kırk bir nokta on beş, birazcık düşmüş mü? Dolar da otuz iki seksen, otuz üçlere doğru gelmiş.
Evet dostlar, İstanbul borsamız dokuz bin yüzlerde. Altın da bayağı iyi gitti. iki bin yüz yetmiş dokuz. Altını illaki her zaman azar azar tutmak gerekiyor. Neyse, bugünü böyle bir kısa toplamak istedim. Uygulamalara çok heveslisiniz anlıyorum ama birden girip zarar etmeyin. Araştırmanızı yapın. Öğrenmeden iyice toplu yatırım yapmayın. Süreci anlayın. Sonra da riski bölerek, paranızı bölerek, e, yatırımınızı yapabilirsiniz. Her zaman her, yüksek kazanç olmaz. Her zaman da düşük olmaz. Demek ki ne yapacaksın? A, B, C planları yaparak süreci yöneteceksin. Twitter'dan, Telegram'dan takip ederseniz birçok şeyden haberiniz olur. Videoları zaten izliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.